Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yayla dönüşü otomobilin uçuruma devrilmesiyle hayatını kaybeden aynı aileden üç kişinin cenazesi toprağa verildi. Amanoslar'daki Üçkoz Yaylası mevkiinde yaklaşık elli metre derinlikteki uçuruma yuvarlanan otomobilde yaşamını yitiren Ömer Tüzün, gelini Feyza Tüzün ve kızı Feride Edik'in cenazesi Adana Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edildi. Dörtyol ilçesi Kuzuculu Mezarlığı'nda kılınan namazın ardından üç kişinin cenazesi defnedildi. Hafta sonu Üçkoz Yaylası'ndan ilçe merkezine dönen Ömer Tüzün idaresindeki otomobil yaklaşık elli metre derinlikteki uçuruma yuvarlanmış. Kazada sürücünün yanı sıra gelini Feyza Tüzün ve kızı Feride Edik hayatını kaybetmiş, akrabaları dört kişi de yaralanmıştı.